on yedi Nisan iki bin on ikide görev yaptığı hastanede bir hasta yakını tarafından öldürülen Arslan için hastane bahçesinde tören düzenlendi. Törende konuşan Doktor Ersin Arslan Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı İbrahim Çelikkıran, sağlık çalışanlarına yapılan saldırıların son bulmasını temenni etti. Doktor Ersin Arslan Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde düzenlenen anma törenine Başhekim Profesör Doktor Serdar Türkmen, İdari ve Mali İşler Müdürü Mehmet Akmaz, Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Fatma Gündüz'ün yanı sıra hastane çalışanları katıldı.
O kanlı günden bugüne tam on yıl geçti. On karanlık yıl ama acısı ilk günkü gibi taze. Yıllar ve mevsimler hızla geçiyor, bizler yaş alıyoruz. Ersin hocamız yaşlanmıyor. Çünkü o artık hep otuz yaşında. Çünkü o umutlarını, gelecek hayallerini o gün o kanlı önlüğünde bıraktı. Özveriyle tedavi ettiği hastasının yakını tarafından vahşice katledildi. Düşünülmeden ve acımasızca. Peki hayatını kaybeden gerçekten Ersin Arslan mıdır? Kısa görev hayatında yaşamına dokunduğu, şifa bulmasına vesile olduğu hastalar, o hastaların aileleri ve dahi sürecek olan meslek hayatındaki binlerce insanın ölümü değil midir? Özveri ve titizlik içerisinde hazırlanılmış, halk için yetiştirilmiş bir hayatın canice koparılıp alınması tüm insanlığın ölümünden başka ne olabilir ki?